Dördüncü yıldızı istiyorum açıklamalarını paylaştı Prandelli. Bu da benim için hedefe ulaşma konusunda e, kararlılığını gösteriyor başkanın dedi. Benim için yeterli dedi ve Türkçe kelimeler de kullanmıştı, hatırlayacaksınız. Bu da e, çok pozitif olarak geçmişti hem taraftarlarımıza hem de izleyenlere. Görüyorsunuz şu anda e, Prandelli öğrencileriyle birlikte konuşma gerçekleştiriyor değerli izleyiciler. Bir kez daha Kerem'e gidiyoruz şimdi.
Melisa, teşekkür ediyorum. Teknik direktör Cesare Prandelli'nin Florya Metin Oktay tesislerinde futbolcularıyla sahada yaptığı toplantı şu an itibariyle devam ediyor. Az sonra sarı kırmızılı takımın antrenmanı başlayacak. Futbolcularıyla yakından ilgilendi Cesare Prandelli. İlk olarak staffla tanıştı. Onların çok büyük emekleri olacak. Önümüzdeki sezon inanıyoruz ki elde edilecek olan şampiyonlukta kimseyi ihmal etmeyeceğinden fazlasıyla eminiz. Hiçbir şüphemiz yok. Teknik direktörümüz Prandelli Florya'da yaratacağı aile havasıyla, aile ortamıyla birlikte Galatasaray'ı başarıya taşıyacaktır. Galatasaray teknik heyeti ve sarı kırmızılı futbolcular yeşil zemin üzerinde toplantıya devam ediyorlar. Pazartesi günü kamp çalışmalarına başlayacak Galatasaray. Avusturya'da olacak. Burada hazırlık maçları oynayacak sarı kırmızılı takım, ancak o süre öncesinde de üç günlük bir çalışma dönemi var İstanbul'da Galatasaray'ın önünde. Bu süreci de en iyi şekilde değerlendirecek sarı kırmızılı takım. Artık antrenmana hazır. Toplantı sona erdi ve poz verecekler medya mensuplarına. Çok büyük bir kalabalığın da burada Galatasaray
Değerli izleyiciler, sarı kırmızılı futbolcular toplantının ardından antrenmana başladı. Ekranlarınızda da görüyorsunuz. Çok sayıda medya mensubu antrenmanı takip ediyor. Florya'da hava oldukça iyi. Ekranlarınızda da geliyor. Az önce futbol takımından mezun olan minik aslanlar futbolcu adayları abileriyle ve teknik direktör Cesare Prandelli ile bir fotoğraf çektirdi. Şüphesiz onlar için de unutulmaz bir an oldu. Öğle vakitlerinde futbol akademisinin kapanışı gerçekleşmişti ve Bülent Ünder onlara mezuniyet belgelerini sundu. Umuyoruz ki ileride onlar da iyi birer futbolcu olacaklar abileri gibi. Tekrar antrenmana dönersek şu anda ekranlarınıza da geliyor. Cesare Prandelli takımının başında bugün ilk antrenmanına çıktı. Futbolcuların isteği ve azmini görüyoruz. İyi bir tatil dönemi geçirdiler sarı kırmızılılar.